Aleyküm, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bakın şöyle çıtı pıtı güzel bir modelle geldim. Bakın kendi tasarım modelimdir. Çok değişik güzel bir model oldu. Şöyle bembeyaz tülbente uyguladım. Siz her renk tülbente renklerini uydurarak yapabilirsiniz. Şöyle hemen bakın beraberce yapalım. Sizlere de fikir olsun. Şöyle bakın ben ara yolunu iki, dört, altı, sekiz, on tane bıraktım. Yeterli bir ara yolu sık olmasını istiyorum. Çok uzak olunca da güzel durmayacaktır modelim. Şöyle on birinci bakın zürafaya şöyle oluşturdum. Şurayı şöyle geri dönerek şimdi küçücük üç tane pıpırık yapıyoruz şuraya. Şöyle yakın olmasını istiyorum, daha net gözüksün. Şöyle bir yaptım. iki, üç. Bakın. Şöyle birinci yaptığıma tekrar geri döndüm. Şöyle iki kenardan arttırma yaparak bakın kenardan arttırmasını yaptım. Bu şekilde devam ederek altıya kadar çıkıyorum. Bakın dört. Şöyle kenarın arttırmasını yaptım. beşe çıktım. Şimdi son sıradayız.
üç, dört, beş ve altı. Tekrar buraya ipimi indiriyorum. Bakın. Ve buradan atmış olduğum zürafaların hepsine bakın araları on tane olacak şekilde sayarak bu şekilde örneğimizi ilerletiyoruz. Şimdi gelelim bakın üst kısmına. Şöyle bakın ikinci ikinci yere şöyle pardon üçüncü bakın baştan iki sondan iki orta kısma şöyle çift düğüm atarak tutturdum. üç ve dördüncü zürafalara örneğimi oluşturacağım. Şimdi tekrar çift düğüm atarak geriye döndüm. Bakın buradayım. Şöyle normal bir büyüklükte pıpırık yaptım. Şöyle tekrar üzerine çıktım. Şimdi pıpırıklarım çok küçük olacak. Bakın. Bununla bunun arasında fark olacak. üç tane küçük pıpırık yapıyorum. Bakın. Şimdi tekrar aşağıya indim. Şöyle geriye doğru çektirdim. İpimi de hemen takayım. Çıkmasın. Şöyle aynısından üç tane yapıyoruz. Yine pıpırık yaptım. İçerisine geçip üç adet küçük pıpırık yapıyorum. bir, iki, üç. Tekrar aşağıya indim. Bakın. Tekrar yukarıya çıkıp üç tane küçük pıpırık yapıyorum. bir, iki, üç. Ve tekrar bakın aşağıya indim. İşte örneğim.
Çok yakışan güzel bir model oldu. Şöyle gösterince de daha net anlaşılıyor. Kendi tasarım bir modelimdir. Beni takip ederseniz daha birçok böyle tasarım modellerim gelecektir. Hepinize hayırlı günler. Hoşça kalın.